Selamlar, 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 selamlar. İremsu A S M R'a tekrardan hoş geldiniz. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen, lütfen unutmayın. Hemen bir halledin, gelin onu unutmadan. <laughs> Biraz roleplay tadında, biraz olumlama tadında bir şeyler olacak. Bakalım. Ben aynı zamanda sınava hazırlanıyorum. Biliyorsunuzdur belki diğer önceki videolarımı izleyenler. Video çekiyorum ve K P S S'ye hazırlanıyorum. Geçen sene de yine iyi bir puan almıştım ama atanmama yetmedi. Birlikte sınava hazırlanıyoruz. İkimiz şu anda e, dil bilgisi ve geometri çalışıyoruz. Dil bilgisi ve geometriye geçen sene çalışmamıştık çünkü çok az sorusu var diye ve bir kitap bitirilmesi gerekiyor diye. Geçen sene ben son beş ay kala çalışmaya başladım ve hiç temelim yoktu. O yüzden yani saldım geometriyi ve dil bilgisini ama bu sene temelim de var. Yapabildiğimi de gördüm. Neden beş soru oradan beş soru oradan kazanmayayım diye. Henüz sınava işte on ay kadar falan olmasına rağmen çalışmaya başladık ve dil bilgisi ve geometriyi bitirme kararındayız ve çoğunu da bitirdik. Geometrinin çoğunu bitirdik. Dil bilgisini de artık yapabiliyorum. Bir tane hoca buldum kendime. Böyle sınava çalışan birileri varsa hoca arayan, işte hiç anlamıyorum dil bilgisinden diyen önerebilirim hocayı. Gerçekten açtı beynimi, içine soktu bilgilerin. Başka bir yolu yok bunun. Başka bir açıklaması yok. Ben dil bilgisinin testini yapamayan bir insandım ama o hocayı dinledikten sonra kuzenim de aynı şekilde asla yapamaz, yapamıyordu yani. Geçen sene altmış tane video izledi, altmış dakikalık olmadı ama bu sene hoca üç dört dakikada anlatıyor, çatır çatır çözüyoruz, anlamadık, biz de anlamadık. Neyse, bunu dediğim gibi çalışan biri varsa öneririm dil bilgisini. Öyle. <laughs> Şimdi videoya geçelim isterseniz. Bugün ne yapacağız? Bugün kötü enerjinizi şu şekilde çekip alacağım. Olumlama yapacağız. Sizi rahat bir, rahat bir, rahat bir, rahat bir uykuya hazırlayacağız. Güzel kafana taktığın ne varsa hepsini yok edeceğiz. Yok edeceğiz. Yok edeceğiz. Selam canım, uyuyamadın mı? Niye uyuyamadın? Kafana bir şeyler takıyorsun sürekli. Yani ne takıyorsun kafana? Senin için senden önemli olan herhangi bir şey olduğunu zannetmiyorum. Senin uykundan, uyku sağlığından önemli olan hiçbir şey yok bu hayatta. Anlat bana ne takıyorsundur önce bir rahatlaman için şu mumu bir yakalım. Gel.
Çok güzel kokuyor bu mum. Çilek kokuyor. Bunu şuraya bir yere koyacağım. Kokusuyla seni rahatlatsın, olur mu? Tamam. Sen anlatmaya başla bana. Anlat canım. Ne oldu? Tek tek bütün dertlerini dinleyeceğim, anlat. Erkek arkadaşın sana ilgi göstermiyor, öyle mi? Aşkım, neden ilgi bekliyorsun erkek arkadaşından? Kendinle ilgilenmeyi denedin mi? Daha önce kendini sevmeyi, herhangi birinden herhangi bir şey beklememeyi öğrenmelisin önce. Bir insan önce kendini sevmelidir. Daha sonra çevresindeki insanlardan ilgi ve saygı görmeyi bekler. Ama önce kendini sevmelisin. Kendin için bir şeyler yapmalısın. Kendi en iyi versiyonuna gelmelisin önce. Ondan sonra zaten gerisi oluyor. Zaten kendinle birlikte, kendinle baş başayken eğlenebildiğin, keyif aldığın aktiviteler yapmayı öğrendikçe e, tabii ki sevdiklerimiz var, tabii ki sevdiklerimize ihtiyaç duyacağız ama bunu öğrendiğin zaman ya karşındaki insan kim olursa olsun onun ilgisizliği senin gözüne değmiyor yani. Eski sevgilini de takıyorsun kafana. Aşkım eski eskide kalmış. Niye yapıyorsun bunu kendine ki? Bunu kendine yapma. Geçmişe bakarsan önünü göremezsin. Evet, kesinlikle öyle. Ben bugün eski sevgilini şu beyninde şurada bir yerde, şurada bir yerde onu çekip keseceğim, sen merak etme. Onu niye takıyorsun kafana? İşte zamanında kalbini kırdı, öyle mi? Hatırlayıp travmalarını tetikliyor. Rüyana giriyor. Çok normal hayatım. Kafamızın bir yerinde, bir yerine, bir bölümünü bir süre meşgul eden her ne olursa olsun, bu işte eski sevgili olur, ne bileyim çocukluk travması olur, işte aileyle ilgili bir şey, her şey olabilir. O bir süre beyninde yer ettiyse daha sonradan bilinçaltına yerleşiyor ve bunu çıkartmak senin elinde olmuyor.
Ama ben şimdi çıkartacağım. Görüyorum. Buradan görüyorum senin neler kafana takıldığını. Öncelikle şu eski sevgilini bir çıkartalım kafandan. Gel buraya. Şurada bir yerde herhalde. Yaklaş. Yaklaş bana. Şurada da bir anınızı görüyorum. Şurada da. Şimdi kötü anılarının hepsini, hepsini, hepsini çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Her birini, her birini yok ediyorum. Şurada, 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 şurada. Şurada çok yerleşmiş. Çok, çok, çok yerleşmiş kafana takılan bir anı var. Onu oradan almak biraz, biraz zor olacak. Biraz şöyle, onu biraz yerinden edeyim. Dokunarak, dokunarak, dokunarak onu biraz yerinden edeyim. Biraz oynatayım. Evet, ucu ucu göründü. Almaya çalışacağım şimdi. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Alamıyorum. Çok yerleşmiş, alamadım. Alamadım, alamadım. Ama sen merak etme, alacağım. Biraz da şununla deneyelim. Gelmiyor. Tamam. Tamam, bayağı bir, bayağı bir yeryüzüne çıkarttım onu. Şimdi cımbızla. Cımbızla çekip, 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 çekip. Yaklaş, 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 yaklaş. Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
Tutuyorum, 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 tutuyorum. Oh, rahatladık değil mi? Çok rahatladık, onu oradan. Onu oradan çektik. Birkaç parçası kalmış, onu da alayım. Çok iyi. Çok iyisin. Çok iyisin. Aldım hepsini, kötü anıların. Başka derdin ne var acaba? Anlat. Anlat aşkım, ben seni dinliyorum. Evet. Ailenle ilgili planların var. Gelecek kaygın var. Aşkım bu herkeste var. Gerçekten yani öyle bir gençlik zamanı yaşıyoruz ki gelecek kaygısı olmayan genç ya aileden çok zengindir ya da ya gerçekten dişiyle tırnağıyla çok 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 eskiden beri çabaladığı bir şeyin ekmeğini yiyordur. Bunları yapmayan herkes gelecek kaygısı yaşıyor maalesef. Maalesef ben de çok yaşadığım zamanında. Çok kötü, çok kötü kaygı bozukluklarını ben de yaşadım ama ne oluyor biliyor musun? Kendin için bir şeyler yapmaya başladığın zaman, işte bu her şey olabilir. Yeni bir dil öğrenmek olabilir. Hayat rutinini oturtmak olabilir. Günlük yapmakta zorlandığın, yaparken çok yorulduğun işlere düzenli bir rutine oturtmak olabilir. Kitap okumak olabilir. Kendini bulduğun anda, kendini sevmeye başladığın anda hepsi geride kalıyor, emin olabilirsin. Evet, o zaman geleceğin içinde kaygılanacak bir şey kalmıyor. Çünkü zaten kendini bulmuş oluyorsun ve ne yapacağını önünü görebiliyorsun. Evet. Şimdi senin bu kaygı bozukluklarını da bir çekelim. Şurada bir kaygı bozukluğu görüyorum. Gel buraya. Şurada bir yerde geçmişte sana ailenden veya arkadaşlarından şunu şöyle yapsaydın, bunu böyle Yapsaydın daha iyi olurdu diye bir bir bozukluğu kafana takmışsın. Öyle bir şeyi kafana takmışsın ve öyle olsaydı nasıl olurdu, keşke öyle mi olsaydı acaba demişsin. Onu da onu da kesiyorum şimdi. Gel. Yaklaş. Gitti. Gitti. Kestim. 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 Hepsi yok oldu. Yok oldu, yok oldu. Şimdi birazcık, birazcık yüzüne dokunayım, ne dersin? Uyumana yardımcı olur böyle. Ben eskiden şey yapardım işte. Şu anda ders çalıştığım, bahsettiğim kuzenim var ya. Adı Sude. Evet, o çok küçükken biz, yani çok küçük değildik galiba, bakalım bakayım kaç yaşlarındaydık. Küçüktük ya, küçüktük. Herhalde bir on iki on üç yaşlarında falandık. İşte ben onu kandırırdım şey diye. Kolumla oynayarak beni uyutamazsın diye kandırırdım. Benden bir, bir iki yaş küçük. Sonra o da işte hayır uyuturum diye inatlaşırdı. Böyle kolumla oynardı. Oynadıkça ben uykuya dalardım. Çok rahatlatıcı bir şeydi benim için. Şimdi sana aynısını yapacağım. Yüzünle, yüzünle, yüzüne, yüzüne dokunacağım. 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 Yüzüne dokunacağım, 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 dokunacağım. Dokunacağım. Yüzüne dokunacağım. Gözlerin gidiyor artık. Artık gözlerini tutamıyorsun, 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 tutamıyorsun. Gözlerinin kapaklarını taşımakta, taşımakta zorlanıyorsun artık. Hiç direnme. Uykuya, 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 uykuya hiç, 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 hiç direnme. Direnme. Sakinleş. Relax, relax, relax. Sakinleş, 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 sakinleş. Hiçbir şey düşünmek zorunda Değilse hepsini, hepsini kesip yolladık, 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 yolladık. Hepsini çöpe, çöpe, çöpe attık. Senin hayatında senden daha önemli hiçbir şey, hiçbir varlık, hiçbir kimse yok. Yok, yok. Sen her şeye değersin. Bunu hiçbir zaman unutma, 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 unutma. Şimdi sana bir takı kutumu göstermek istiyorum. İçinden beğendiğin olursa lütfen istemeye çekinme. Bu çantayı yeni aldım. İçinden bir kolye düştü. Sana buradan bir takı hediye etmek istiyorum. Daha takı sipariş ettim ama çantam biraz küçük geldi, küçük geldi. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Yenisini alabilirim. Buradan hangisini beğenirsin? Hangisini istersin? Hangisini isteyeceğini ben tahmin edeyim mi? Hadi edeyim. Şu mu? Bunu mu istiyorsun? Tamam. Tamam, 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 tamam. Baktıkça, baktıkça beni hatırla. Ve bu geceki, bu geceki kötü enerjilerini çekip kestiğimiz aklına gelsin. Aslında bunu yapmak için bana ihtiyacın yok aşkım. Yani eğer beni e, göremediğin zamanlarda, görme imkanının olmadığı zamanlarda sana bir taktik vermemi ister misin? Şimdi diyelim ki beni görme imkanın yok, beni izleme imkanın yok ve uyuyamıyorsun. O zamanlar gözlerini kapatacaksın. Kapat, kapat, kapat. Bak ben de kapattım, kapat. Sonra gözünün önüne böyle bir üç dört bölmeli çekmece getireceksin. Getirdin mi? Getirdin, çok güzel. Sonra o çekmecenin bir tanesini aç. Açtın, çok güzel. Oraya neyi kafana takıyorsan ilk başta, işte bu her şey olabilir. Yarın ne giyeceğin olabilir. Sonra işte iki gün önceki biriyle konuşmuşsundur. İşte onu çok kafaya takmışsındır. İstediğin kendini konuşmanı sevmemişsindir. Bir şeydir yani, her şey olabilir. Bu her şey olabilir, her şey olabilir. Onu oraya koyacaksın. O düşünceyi o çekmecenin birine koyuyorsun. Koydun, güzel. Şimdi o çekmeceyi pat diye kapat. Çok güzel. İkinci çekmeceye geçelim. Geçelim. Sonra oraya da yine aklına takılan biri olabilir. Aklına takılan işte bir kitap olabilir. Aklına takılan bir film olabilir. Etkilendiğin ve senin uyumanı engelleyen her şey. Her şey olabilir. Oraya da onu koyup pat kapatacaksın. Böyle böyle artık ne kadar kafana takılan şey varsa senin çekmecelerinin bölmesi o kadar çoğalabilir veya azalabilir. Bunu lütfen dene, olur mu? Bunu ben zamanında denedim. Bunu denedim ve bayağı bir faydasını gördüm. Yani bu zaten e, psikolog değilim ama psikologdan böyle bir şey dinlemiştim. Bunu ben kendim uydurmadım. Böyle bir tedavi yöntemi de varmış. Bunu lütfen dene. Ben denedim, çok verim aldım. Lütfen sen de dene. Olur mu? Tamam. Bak. Bak, kedi kulağı. Kedi kulağı. İki taneydi. Bir tanesini düşürmüşüm sanırım buraya gelirken. Bu da çok yumuşak bir şey. Çok yumuşak, pamuk gibi, pamuk gibi, pamuk gibi. Lütfen, lütfen hiçbir şeyi kafana takma. Kafana takılan her neyse bunu boş ver gitsin. Boş ver gitsin. Lütfen kendinden önemli hiçbir şey olmadığını hiçbir zaman unutma. İyi hissetmek için hiç kimseye ihtiyacımız yok. Senin de yok, benim de yok, onun da yok, hiç kimsenin yok. Herkes kendi kendine mutlu olabilir. Herkesin ilacı kendisidir.
Seni çok önemsiyorum. Lütfen, lütfen yine gel. Seni yine beklerim. Videonun burasına kadar geldiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çok heyecanla çekiyorum bu videoları. Hiçbir zaman zorla oturmuyorum bu kameranın karşısına. Her zaman bir istek ve bir heyecanla oturuyorum. Sizi çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Yine beklerim. Hoşçakalın. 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 Hoşçakalın.